Merhaba arkadaşlar. Bugün kameranın
Her zamanki gibi abimin yanında ben varım.
bugün Allah bir dakika kamera düşüyordu. Bugün e, kam e, kameranın yerini değiştirdim. Yatakta hareketler yapacağım. Lambaya bak lan. Allah elim çarpıldı.
<laughs> Abi lamba sallanıyor. <laughs>
Lambaya dokunsa Allah. <laughs> Neyse. Hadi bakalım. Aklıma gelebilecek tüm hareketleri yapacağım. Mesela birinci hareket Allah. Herkesin aklına gelen şu.
Ben aklıma ne geldi, ne geldi şimdi göreceksin.
Furkan'ın bu arada Furkan'ın yatağındayız. Furkan'ın uyuduğu tavşan. Bunu asla uyu Bunsuz asla uyuyamaz tavşan. Bunu asla uyuyamaz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Furkan dövüyorum bunu. <laughs> Nasıl geliyor? Ama Allah. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ben hareket yapmaya devam edeyim. <laughs>
Ben aklıma çok güzel bir hareket geldi.
Ne geldi?
Çık.
Ben bunu geçirebilirim.
Görecek.
Allah. Bak.
Çık da gör.
Ne Allah düşüyordum. Sen bildin. Şöyle Allah düş. O.
Böyle. Böyle.
Lan. Arkadaşlar.
<laughs> Cıvıcı kaçıyor.
Bir dakika.
Yiğit ne yapıyorsunuz Yiğit?
Kırılmadı. Tamam.
Tak onu şeyine.
Takalım.
Annem çünkü böyle aldı.
Ne yapıyorsunuz? Niye dağıtıyorsun evi?
Oyun onu
Oyun yok. Dağıtmıyorsunuz diye diyorum size.
dağıtmıyoruz ki.
Bak dayak yersin Yiğit.
Ya baba ya.
Yaptığını yaptın mı?
Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kamera çok fena düştü.
Evet. Hem de ay, kameranın içinde siz varsınız. Siz, sizin hepiniz düştünüz.
Evet. Neyse.
Yusuf.
Kameranın yerini daha değiştirmeyeceğim.
Yusuf. Yusuf, Yusuf'la Yunus'la Cemre böyle düştü.
Şuraya mı koysam lan?
Neyse.
Abi orada nasıl dursun?
Tamam. Uf. Tamam Allah. Kamerayı başka bir yere ayarlayacağım. Mesela şuraya olabilir. Şunu şuraya atalım. Yok. Anne şuraya. Şu düzeltelim. Ne yapalım? Bak böyle olabilir. Bir dakika arkadaşlar, bekleyin, hemen geliyorum. Allah. Geldim arkadaşlar. Az önce kamera tok tok bir düştü. Uf. Lan. Neyse.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videomuzun neyse.
Arkadaşlar. Arkadaş.
Buradan uzun atlama yapacağım şimdi.
Arkadaşlar.
Siz de görün. Allah.
Aa, ben de buradan atladım.
Aa! Ayağımla Furkan'a vuruyorum şu.
Aa, ben de ayağımla senin kafana.
Lan. Kendi kafamı vuruyorum. Aa! Furkan sen var ya götünü benim ağzıma kadar soktun ha.
Aa.
Yere düştü ama. Benim sakatlanacağım yere. Evet. Arkadaşlar şurada benim montum var. Mavi montum. Zaten başka bir renkte olamazdı. Mama olacağım ben.
Nerede? Ne? Nerede mamada?
Olamıyorum ki ben mama. Furkan
Ben alırım.
niye osuruyorsun ya? Üf. Çok koktu ya. Aa mont. Aa mont zaten. Neyse. Yanımda Furkan var. Lan. Furkan bak.
Gelmiyor.
Evet arkadaşlar bu video. Bak.
Hayır.
Sakın ha. Çek elini. Çek.
Allah Allah. Bir dakika arkadaşlar, bu videomuzun
Hayır, hayır.
hayır daha mecburen.
Hayır. Hayır. Hayır.
Evet arkadaşlar.
Hayır. Hayır. Daha video çekmedik ki.
Çektik.
Çekmedik.
Kamera düştü. <laughs>
Çekelim.
Evet arkadaşlar bu <laughs>
Çekeceğiz. Çekelim. Hadi çekelim.
Wow, wow lan. Ha. Kamera kırılacaktı. Evet arkadaşlar. <laughs> Ya.
Hayır. Videomuzun sonuna gelmedik. Aa.
<laughs> Aa ulan. Aa, aa. Düşüyoruz. Oo, sakatlandım ya. Aa. Akıllı. Ne oluyor lan? Bir dakika, kamera gitti. Lan ne oluyor kameraya? Furkan arkadaşlar üstümde. Aa! Furkan çık lan. Oha! Senin ağzını kırayım ben. Akıllı. Duyuyorum ha.
Aa.
Allah Allah.
Yok.
Arkadaşlar ya. Az önce şuradaydık.
Arkadaşlar. Ah! Ah!
Evet arkadaşlar, bu videomuzun
Hayır.
lan gerek <laughs>
Gelmedik. Gelmedik.
Furkan,
Ah!
sen de bana tokat attın.
Ben, ben, ben de sana.
Kaçın. Kaçın kaçın kaçın.
Ben de sana açacağım.
Kaçın. Furkan bize tokat atacak. Sana geldim. La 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 gel. Wow. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hadi bakayım.
Sana
Kaç. Kaçın lan.
sana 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 açayım.
<coughs>
Sen beni kovala. Ben sana kaçayım. Olur mu?
Evet arkadaşlar bu videomuzun
Ha!
sen tamam. Annem de oynar.
O telefon altı neredeydi?
Evet arkadaşlar.
Teyak saati.
Lan Furkan aç işi. Sen.
Açamıyorum.
Heh. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik.
Gelmedik.
Videoyu beğendiyseniz Furkan o dolabı kapat yoksa ben senin a tövbe estağfurullah.
Gelmedik.
Çık oradan. Bak oğlum döverim ha.
Hasıl. Pandı ben.
Aa, düşüyoruz arkadaşlar, yatak burada. La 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 la. <coughs> Düşüyoruz. Bak sakın döverim. Lan! Vallahi düşüyoruz ha. Arkadaş. Ah. Ah. Of. Canım acıyor şu an. Furkan ya. Ben seni dövmezse. Geç. Oha ayağıma basıyor bir de. on otuz olmuş lan. Oh.
Ben çok zeka gazlısıyım.
Allah kötü.
Ben çok de, zeka gazlısıyımdır. <laughs> Arkadaşlar.
Şu an üstümde direniyorum.
<laughs> Fetet var üstünde.
Sen arkadaşlar her an hamle yapabilirim. Ne yapıyorsunuz? Aa!